Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. on dört yirmi Temmuz haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Güneş Yengeç burcunda parlıyor. Ay ışığını yavaş yavaş bu hafta son dördün fazına doğru toparlayacak ve bu da birazcık belki dolunaydan itibaren e, gündemimizde olan konuların sonuçlandığını, e, artık böyle bir hayatımızda hesaplar yaptığımızı, gözden geçirmeler yaptığımızı işaret ediyor. Yönetici gezegeniniz Merkür gerilemeye başlayacak Aslan Burcu'nda. on yedi Temmuz'da başlayacak ve on iki Ağustos'a kadar yaklaşık üç hafta Merkür gerilemesi olacak. Tabii ki zihniniz bu hafta başından itibaren şöyle bir yavaşlayacaktır, böyle bir duraklayacaktır doğal olarak. Merkür gerilemelerinde geçmişe ait konular daha fazla sizi etkileyebilir, hatırlatabilir. Üçüncü evden gelecek. Burası da tam iletişim evi aslında. Hem yakın çevreniz, kardeşlerinizle ilgili konular, planlarınız, programlarınız, ticari aktiviteleriniz, eğitim konuları, seyahatlerle ilgili konular. Şimdi buralarda süregelen işler varsa bunları ne yapacağız? Bitirmeye çalışacağız. Eksikleri tamamlayacağız, değerlendireceğiz. Yanlışlar varsa düzelteceğiz. Ee, biraz hani geçmiş yerleri ziyaret etmek, eski tanıdıklarla karşılaşmak, uzun süredir görüşmediğimiz kişilerle haberleşmek de mümkün olabilir tabii ki. Ama Merkür Retrosu bu. İşte telefonunuza, bilgisayarınıza, ulaşım araçlarınıza e, dikkat etmekte fayda var. Daha çok arızalar olabiliyor biliyorsunuz. Bakım işleri, tamirler falan retrolarda daha çok karşımıza çıkabiliyor. Hafta başından itibaren Ay Balık burcunda olacak. Size biraz iş, kariyer, sorumluluklarınızı hatırlatacak. Hafta ortası ayın Koç'a geçmesi sosyalleşme imkanı verirken arkadaşlarla zaman geçirmeniz, bazı davetlere katılmanız, kalabalıklar içerisinde daha aktif olmanız mümkün görünüyor. Cuma'dan itibaren ise biraz Ay Boğa burcunda size içe dönük enerjiler verirken yalnız yapacağınız çalışmalara odaklanabilirsiniz ya da dinlenmek için, kendi iç sesinizi dinlemek için de kendinize fırsatlar yaratabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.